Bolu'da yaz yağmurları etkili oluyor. Mudurnu ilçesinin Kavallar, Kaçık, Uğurlu, Alan ve Ordular köylerinde sağanak etkili oldu. Kısa sürede sokakları göle çeviren yağış nedeniyle köylerde bulunan derelerde taşkın meydana geldi. Oluşan taşkın görüntülendi. İlçede ve şehir merkezinde aralıklarla sağanak yağış etkili oluyor.
He? Ben yan yapamıyorum.
Derelerin taşması nedeniyle köylerde bulunan birkaç tarla taşkın sebebiyle hasar gördü.